Arkadaşlar herkese merhaba. Bu akşamki videoda Kent Teknik Kimya firması için elektrik pano imalat programını yazdım. Bunun tanıtımını yapmak istiyorum. Şimdi bu firmanın benden istemiş olduğu programla alakalı olaraktan şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. İlk önce bu arkadaşlar bir şeyi üretmek için sipariş aldıkları zaman ilk önce depolarındaki stok kontrolünü sürekli olarak yapmak durumundalar ve bunu da genelde manuel olarak, daha doğrusu ellerinde liste gidip sayım yaparaktan yapmak durumundalar. Çünkü orada büyük paket programlar mevcut. Fakat bu paket programların doğru düzgün kullanımı söz konusu olmadığından dolayı, daha doğrusu kullanıcıya da bu ağır geldiğinden dolayı kullanıcılar genelde bu programlarda sadece işe yarar bölümlerini kullanıyorlar veyahut da bütün hepsini kullanmayı bilmiyorlar. Dolayısıyla VBA'da bu şekilde sadece ihtiyaca yönelik bir programlama söz konusu olduğu için, böyle bir şey yapılabildiği için benden böyle bir program istediler. Bu programı da tamamen onların istekleri doğrultusunda yazdım arkadaşlar. Şimdi bu programı şöyle kısaca bir tanıtmaya başlayalım. En azından programın neler yapmış olduğunu hep beraber bir görmüş olalım. Burada VBA ilk açıldığında, daha doğrusu Excel dosyamız ilk açıldığında bizi böyle bir kullanıcı formu, arayüz veya programın arayüzü diyelim karşılıyor. Şimdi burada dikkat ederseniz küçültme butonu, büyütme butonu gibi butonları da ekledim. Şimdi ürün alış. Ürün alış butonuna tıkladığınız zaman almış olduğunuz ürünleri burada tek tek gireceksiniz arkadaşlar. Atıyorum bir fatura önünüzde. Faturayı işlerken kalem kalem buraya ürünleri girmiş olacaksınız. Burada her bir ürün için bağımsız bir stok kodu veriyor program. Bu bağımsız stok kodu da değişmiyor arkadaşlar. Yani her ürünün kendine ait bir kimlik numarası gibi düşünün bunu. Bunu yaparken mesela şuradan bir taneye girdiğimde, buradan çıktığım anda bakın stok kodu hemen değişti. İşte şu ürün olmuş olsaydı bunun stok kodu bakın 7'ymiş mesela, değişti gibi her ürün için bağımsız bir stok kodu numarası veriyor. Burada fatura numarasına girmiş olalım. Faturanın tarihini buradan seçebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte ne aldınız? İşte şu pano kolisinden aldınız. Atıyorum 100 tane. İşte bunun fiyatı, tabii şimdi ben fiyatları şunları bunları hepsi deneme olduğu için fiyatını değiştirdik. İşte ödeme şeklimizi buradan giriyoruz. Nakit, kredi kartı, çek, senet, banka havalesi gibi. Kritik miktar belirliyoruz arkadaşlar. Burada kritik miktar belirtme sebebimiz de şu. O ürün 10 taneye düştüğünde veya işte sizin belirtmiş olduğunuz kritik meblağa düştüğünde size program bir uyarı verecek. Bunu işle dediğimiz zaman hemen şu kenara işliyor. Tekrardan bir tane işleyelim. Mesela bundan da 100 adet işlemiş olalım.
Bu şekilde buraya işlediğimiz ürünlerin toplam tutarı işte mesela 1298 lira olduğunu görüyoruz. Faturamızdaki iki ürünün toplam meblağı da buysa eğer demek ki doğru işlemişiz. Herhangi bir hatamız yok ve bunu kaydedebiliyoruz, temizleyebiliyoruz. Şimdi ben bunu kaydettim arkadaşlar. Bakın şu anda burada şöyle bir şey yapıyor program. Stoğunuzda simetri pano kolisi işte eksi 59'a düşmüş mesela. Aslında düşmemesi gerekiyor. Eksi 59'a düşmüş. Ben şu anda tabi deneme olduğu için sipariş vermeyi unutmayınız diyor. Buna tamam dediğimde eğer ikinci bir eksiği varsa onu da program düşmüş oluyor. Mesaj olarak önünüze getirmiş oluyor arkadaşlar. Burada şöyle bir şey söz konusu. Ben şu an sürekli deneme yaptığım için buradaki meblağlar işte tutarsız rakamlar. Dolayısıyla ne fiyatı tutuyor ne stok miktarları tutuyor. Ama bu program kullanmaya başlandığında zaten sıfıra gelen bir ürün için veyahut da kritik miktara düşen bir ürün için size uyarısını verecek arkadaşlar. Stok bağımsız çıkış yapmayı serbest bıraktım. Eğer istenildiği takdirde eksiye düşmesini engelleyebiliriz arkadaşlar. Burada şu anda bayağı bir ürün siparişi vermem gerekiyor. Onun için bana böyle sürekli mesaj veriyor. Şimdi tabii buradaki olayımız da şu. Ben bu eksik listesini aslında hani şey olarak değil de mesaj olarak değil de liste olaraktan da basabilirim. Hani bu zaten biraz sonra göreceksiniz aslında eksik kontrolünü üreteceğimiz ürün için eksik kontrolü nasıl yapıyorsak işte depo stoğumuzdaki eksik kontrolünü de aynı yöntemle yapabiliyoruz. Ama ben onu o şekilde yapmadım. Yani listeyi hazırlatmadım. Onun yerine mesaj box olaraktan mesaj versin istedim. Bunun sebebi liste hazırlanmaktansa mesaj sürekli önünüze gelecek olursa sizi sipariş vermeye zorlamak ve o ürünün stoklarınızda bitmesini engellemek arkadaşlar. Bu programın asıl amacı bu. Ondan dolayı komple stok listesini hiçbir şekilde bastırmıyorum. Daha doğrusu eksik olarak hazırlatıp bastırmıyorum. İstenirse yapılamaz mı? İki satır kodla çok basit bir şekilde yapılabilir. Şimdi alınan ürün kaydını yaptıktan sonra diyelim ki burada bizim reçetelerimiz var ürettiğimiz ürünlerle alakalı. Ben buradan herhangi birini seçtiğimde sipariş miktarında girip eksik malzememi kontrol et dediğimde eksik malzeme kontrolüne basar basmaz bir saniye içerisinde tüm stok kontrol ediliyor. Şuradaki reçeteye göre stok içerisinde aranıyor. Benim bundan 500 tane ürün üretebilmem için şu malzemelerden bu kadar eksiğim varmış arkadaşlar. Bunu neye göre yapıyor? İşte kullanılan miktar, her bir pano için kullanılan miktar, her bir pano için gereken miktar 500'e çarpılıyor. Stok içerisindeki adetle karşılaştırılıyor. Karşıma eksik listesi olaraktan çıkartılıyor. Ben bunu eğer istersem sayfaya aktarabiliyorum. Şu an bunu sayfaya aktardı. Dilersem PDF olaraktan alabiliyorum. Bakın PDF'i oluşturdu. Ne diyor? İşte C'de kaydettiği yeri hemen gösteriyor ve belge görünmüyorsa yazdırma parametrelerinizi ayarlayın veya tekrar deneyin diye bir şey veriyor. Ama belge normalde iyi bir şekilde görünüyordur arkadaşlar. Onu belgeyi açmamız lazım şu an. Veya ben bu ikisini de basmadan şu eksik malzemeleri mail atarak siparişlerini geçmek istersem buna basıyorum. Outlook'un bilgisayarda kurulu olduğunu varsayaraktan bu dosyayı bakın arkadaşlar oluşturdu. Bana dosyamı gösteriyor.
Outlook olaraktan da buraya gövdeye eklemiş oldu. Şu dosya ekle butonunu kullanarak burayı ekliyoruz ya. Bu şekilde eklemiş oldu. Şu anda burada kime kısmını aslında kodla yazdırabilirim. Hani o işte kime gideceği otomatik olarak buraya gelir ve şu gönder butonuna da otomatik olaraktan bastırılıp gönderilebilir. Fakat bir değişiklik olacak olursa diye ben bunu istediğim kişiye mail atmak istiyorum dedi arkadaşımız. Onun için bana burayı serbest bırak dedi. Okey dedik. Şu anda bu Outlook'u bu şekilde getirdim. Ha, diyelim ki adresi yazdınız, göndere basmanız yeterli zaten. Bunu hayır deyip çıkıyorum. Şunu da kapatayım. Bakın eksik listesi konulu, yani şu eksik listesi konulu e-mailiniz gönderilmiştir. Hani tamamlanmış şekilde gönderildiğini varsayıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada benim üretmiş olduğum, mesela şunu ben üretiyorum. Bunu çift tıkladım. Bakın ne diyor? Seçili oran iş emri taslağı kaydedilip buradan kapatılacak. Daha sonra düzenleyebilirsiniz. Tamam dedim. Bunu ben üretiyorum. Tamam dedim. Diğerlerini farz edin ben üretmiyorum. Onaylanan iş emrinde şuna tıkladığım zaman bunun fiyatlandırması geliyor arkadaşlar. Bakın şimdi burada yine hangi ürünlerden ne kadar eksiğimin kaldığını bana program söyleyecek. Bunun için de normalde depodaki ürünlerinizin tam olduğunu varsayarsak şu depo stoğunuzda. Üretim stoğuna bakalım arkadaşlar. Burada üretim stoğu işte biraz önce 300 tane bundan 100 tane bundan üretilmiş şu ana kadar. Bunu da böyle görmüş olduk. Tabi aslında şuraya kadar herhalde bu üretilmesi gereken ürünler de ben tabi onu şurada pano kapak bilmem işte gövde falan diye ayırmışım. Bunu tekrardan konuşacağım. Ona göre burayı bir daha düzenleyeceğiz. İşte 300 adet üretilmiş mesela bundan. Bundan da 100 adet üretilmiş. Buranın boş olup da karşıma gelmesini istemiyorsam burayı boş bıraktırabilirim. Şimdi elimdeki ürünlerden sevk edeceğim. Mesela 20 30 13'ten 300 tane varmış. İşte şimdi ödeme şeklini şuraya nakit diye girelim. Şuraya imaj aydınlatma diye girelim. Burada şuradan 300 taneyi çıkış yapacağım farz edin. Bu benim maliyetimmiş arkadaşlar. Ben bunu 75 liradan yazıyorum. Tabii şimdi bakın 100 yazdığım zaman burası 300 KDV'siyle beraber. İşte bunu buraya aldığımda şu benim faturaya yansıtacağım meblağ. 35 milyar 400 milyon. Bunu da şuradan faturalandırma bölümümüz var. Buradan da bunu çıktı olarak alıp fatura kestirilecek yere muhasebeye gönderebiliriz. Ha, eğer şöyle bir şey olsaydı 5000'in altında ve sizin faturanız da işte buna göre ayarlandı farz edin. Bunu direktmen fatura olaraktan da bastırabilirdiniz arkadaşlar. Ama şu anda hepsi E-Devlet faturası kesildiği için, yani E-Devlet üzerinden fatura kesildiği için muhasebeye bu çıktıyı gönderip bu şekilde bir fatura düzenlemesini söyleyebilirsiniz. Bunun çıktısını kendi klasörünüzde tutabilirsiniz. Şimdi burada bunu kaydet dediğimde kaydını yapıyor. İşte biraz önce yazdır dediğim zaman yazdıracaktı. Sil dediğim zaman işte bu işlem numarasıyla ilgili olanları silecekti. Bu Excel'e göster butonumdu. Ondan sonra buradan tekrardan programa geçiyorum. Şurada yardım menüsü var arkadaşlar. Burada her butonun kendine göre açıklamalarının olduğu Bir yardım menüsü ayarladım. Zaten şurada yazıyor. Her buton kendi menüsünü içerir. Şimdi bunun dışında şöyle bir şey göstereceğim. Bakın hangisinin üzerine gelirsek o butonla alakalı ne işlemde kullanılabileceğini gösteren buton açıklamalarımız da mevcut. Yani bütün butonlarda bunlar mevcut. Bunun dışında şurada firma ekle butonunu göstereyim. İşte diyelim ki burada firmanın kodunu giriyorsunuz arkadaşlar. Kısaca atıyorum işte imaj yazdınız farz edin biraz öncekine. Burada ünvanı işte imaj aydınlatma elektrik limited şirketi farz işte adrese giriyorsunuz. Adres satırlarını, telefon numarası, bunları girdikten sonra kaydet diyorsunuz. Sorumlu kişi dediğimizde burada eğer sizin müşterinizse sizin müşterinizle ilgilenen kişinin adını girebilirsiniz. Veyahut da direktmen karşı tarafın yetkilisi dışında sizinle ilgilenen kişiyi oraya girebilirsiniz. Dolayısıyla bunu da burada bu şekilde ayarlamış oldum. Şimdi sevk edileni gördük. Üretim stoğunu burada bakın üretilen miktar az önce 300 tane de çıkış yaptım. Bunu da burada göstermiş olalım. Mevcut stoğumuz sıfıra düştü. Burada da depo stoğumuz vardı arkadaşlar. Ben burada diyelim ki şu ürünü seçtiğimde tabii kendisi gelip burada seçecek. Bunu o şekilde yaptım ve seçimi yaptığı anda da bakın size bunu göstermek adına en altlardaymış mesela. Kendisi bunu hemen seçip getiriyor. Şimdi bunu gösterdikten sonra şunların hepsini gördük. Şimdi hakkında butonunu, şu yedek al butonumuz arkadaşlar. Bunu zaten açıklamasında görüyorsunuz. İster flash diskte, isterseniz de D'de backup klasörüne veya işte sizin belirteceğiniz bir klasörde tarih ve saat bilgisiyle yedeğini almakta kullandığımız buton. Excel'i gösterme butonu. Bu da VBA'ya, yani Excel ile beraber VBA programını kapattığımız buton. Buna da evet dediğimde kaydını yapıp kapatıyor arkadaşlar. Benim bu videoyla, bu programla ilgili göstermek istediklerim bunlardan ibaretti arkadaşlar. Dolayısıyla eğer bu programı beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, buna benzer bir program istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. bilgekazaz@gmail.com adresi üzerinden. Bunun haricinde de sadece bununla alakalı olaraktan değil, kişiye özel VBA programlama yapıldığını en azından göstermiş olduk. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.